Merhabalar, ben Meral Kızılkaya Demirtaş. Teknoloji ve İnovasyon kanalı üzerinden yürüttüğüm Canlı ve Çevik programının 7.sine hoş geldiniz. Bugün konuğum bu yıl bu işte çok uzun zaman, çok uzun yıllar emek sarf etmiş çok değerli bir isim. Çeviklik danışmanı olarak çalışan, aynı zamanda yazar, iki tane kitabın yazarı ve konuşmacı Mehmet Yitmen. Mehmet'le birlikte çevik liderlik konusu üzerine bir sohbet gerçekleştireceğiz. Mehmet, davetimi kabul ettiğin için çok teşekkür ederim. Hani senin kadar değerli ve bu konuda çok emek sarf etmiş bir ismi gerçekten bu programda görmek benim için büyük bir onur. Öncelikle teşekkür etmek istiyorum.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. Büyük keyif burada olmak. Teşekkürler Meral.
Umarım her şey yolundadır. İyisindir.
İyiyim, iyiyim, yolunda. Evden devam. Evde çalışabilen azınlık ve avantajlı kesimdeniz biz de. Sağlığımız yerinde. Alıştık evden de çalışmaya. Biraz sıkıldık ama şikayet etmiyoruz tabii. İyiyim o yüzden. Teşekkürler sorduğun için.
Süper. Bizde de durumlar benzer. Bugün konumuz çevik liderlik.
Süper. Seni takip ediyorum her hafta.
Buyur.
Harika bir iş çıkartıyorsun. Çok teşekkürler beni de davet ettiğin için. Başlayabiliriz dilersen. Çevik liderlik diyordum. Ben bölmüş oldum, pardon.
Nazik sözlerin için çok teşekkür ederim. Evet, konumuz çevik liderlik. Aslında ben bu programa genelde giriş yaparken biraz kavramları açarak devam etmeyi seviyorum. Çünkü hem konulara aşina insanlar da var, sıfırdan hiç konuyla ilgisi olmayan insanlar da var. Bu sebeple liderlik dediğimizde, aslında çevik liderlik dediğimizde liderlik hakkında senin söyleyebileceklerin neler? Ve bunun başına çevik kelimesini getirdiğimizde Bu nasıl bir form kazanıyor? Belki bu soruyla başlayabiliriz.
Süper soru. Biraz şey oldu değil mi? Her şeyin başına bir çevik koyuyoruz. Sanki mevcut kavramları değiştiriyoruz bununla birlikte. Ben çok öyle görmüyorum ama tabii çevik lider diye bahsettiğimiz şeyden ne anlıyoruz? Onu biraz açmak lazım. Aslında benim liderlik tanımım tekil. Benim için çevik veya çevik olmayan lider yok. Aslında günümüzün koşullarına uygun olduğunu düşündüğüm tek bir liderlik kavramı var. Biraz oradan başlayayım. Yani senin de sorduğun üzere lider kimdir? Böyle bakınca bence liderin ana görevi içinde bulunduğu organizmanın var oluşunu anlamlandırabileceği ortamı sağlamak ve bununla birlikte de gelişimin önünü açmak. Benim tanımım biraz böyle aslında. Kısaca bunu şöyle söylüyorum ben. Yeni olasılıklar yaratabilmektir lider demiş olduğumuz kişinin ana görevi. O yüzden aslında baktığımızda Agile dünyada da asıl olan gelişen organizasyonlar diyoruz. Bir organizasyon geliştikçe işte mekanik ölü yapısından çıkıp yaşayan bir organizmaya dönüşmeye başlıyor. Buna da çeviklik diyoruz aslında. İşte bunu yaratabilmek için ve gelişim için de olasılıklar gerekiyor diye düşünüyorum. Bu noktada da liderin görevi bu ortamı sağlamak. Yani diğer bir deyişle organizmayı oluşturan hücrelerin onlara atanmış tanımlı görevleri dışına çıkıp evrimleşerek ekosistemin gelişmesini nasıl tetikleyebilirim diye sormak ve bunun önünü açmaya sağlamak liderin görevi. Ya da kısaca az önce de söylediğim gibi lider olasılıklar yaratabilen kişidir. Şimdi bunun üstüne çevik ya da önüne çevik geldiğinde ne oluyor? Yani çevik liderin ne farkı var? Vallahi aslında buradan hareketle bakacak olursak birazcık onu şöyle ben söylüyorum. Çok kabaca çevik değerlere sahip ve bu değerleri yaşatan, çevik bir organizasyonda bulunan ve bu organizasyondaki olasılıkları yaratan liderden aslında bahsediyoruz. Tabii burada belki biraz şöyle açmak lazım çevik lideri. Yeni olasılıklar yaratan liderlik dedik. Bu temelden üzerine çevik organizasyondaki bu lider tanımını nasıl detaylandırabiliriz? En temelde aslında çevik liderlik deyince işte takımlara büyük resmi anlatan, bu doğrultuda neden ve nereye gidilmek istediğini açıklayan ve açıklayabilen, takımları bu hedefler doğrultusunda örgütleyebilen, fakat takımların bu hedeflere nasıl ulaşacakları detayına karışmayan, onlara uygun koşulları sunan ve aslında takımlara takıldıkları engelleri kaldırması noktasında destek olan bir liderlik anlayışından bahsediyoruz. Burada altına çizeceğimiz birkaç nokta ne olur diye bakarsak aslında Sanırım şunu bir eklemek lazım. Liderin takımdaki herhangi birinden farkının olmaması gerekiyor. Çevik lider deyince benim anladığım şeylerden, önemli noktalardan bir tanesi bu. Yani lider takımın üstünde değil, takımdan birisi olabilmeli. İşte samimiyetle takıma bir parçası olabilmek diyorum ben buna. Bu noktada tabii iş sadece lidere görev düşmüyor bu noktada. Biraz şirkete ve şirket ortamına, şirket kültürüne de görev düşüyor. Burada belki biraz fırsat eşitliğinden beslenen bir şirket kültürü yaratmak kavramından da bahsetmek gerekir. İşte bakıyoruz şu anki bazı şirketlerimize, işte lider ne kadar samimi ve takımdan birisi olursa olsun ya da olmaya çalışırsa çalışsın, lideri takımdan ayrıştıran bir sürü açık veya gizli sinyaller aslında kültürün içerisinde yer etmiş durumda. Ne gibi? İşte liderlerin ayrı odasının olması, yemekhanede ayrı yerlerde yemek yenmesi, özel park yerleri, özel asansörler gibi bazı uygulamalar sayılabilir. İşte bu yüzden de liderin takımından birisi olabilmesi dedik. Bu sadece lidere düşen bir görev değil, işte çevik bir organizasyonda bunun önündeki antipratiklerin de ortadan kaldırılması gerekir ve gerçekten çevik bir organizasyonda dönüşebilmek gerekir ki içeride de çevik lider takımın bir parçası olarak gerçekten o samimiyetle takıma yardımcı olabilsin. Başka ne var? Böyle çevik lider deyince benim aklıma gelen böyle birkaç temel şeylerden bir tanesi çevik lider neyle meşgul olmalı? Bu önemli bir soru organizasyonlarda. İşte çevik organizasyonlarda belki biraz daha detaylı konuşuruz. Otonom yapılar var. Lidere görev yok mu? Var ama ne gibi görevler var aslında? Değişen bir aslında sorumluluk alanından bahsediyoruz. Bir tanesi bence önemli meşguliyet alanlarından bir tanesi çevik lider için. Sistemdeki şeffaflığı nasıl arttırabiliriz sorusuyla meşgul olmak. Şimdi hep otonomi dedik, işte deneysellik ve bunun sonucunda da üretkenlikten bahsediyoruz. Ve bunun olabilmesi için karar alabilme kültürüne ve işte bu da şeffaflığı. O yüzden o şeffaflığı ana unsurlarından bir tanesi çevik liderin. Bir diğeri gelişimine odaklanmak bence. Çevik yeni dünyada yetenek ve katkının ön plana çıktığı yeni bir iş anlayışından bahsediyoruz. İşte öğrenen ve gelişen bir organizasyon dedik. Bunu tetiklemek için de herhalde sürekli şu soruyu sormak lazım. En son neyi öğrendik? Ya da kendimize yeni ne kattık? Bu doğrultuda da yeni yatırımlar yapabilmek ve kapasite yaratmak noktasında ön açıcı rol sanırım çevik liderlere düşüyor. Bir diğer benim altını vurgulamak istediğim, sonrasında toparlıyor olacağım. Biraz derin girdim, kusura bakma uzattıysam.
Çok güzel girdin bence.
Çevik liderin demotive eden Süper, teşekkürler.
<laughs>
Ben çünkü böyle tanımdan girince biraz böyle farklı perspektiflere evrilebiliyorum. Ama toparlayacağım şimdi.
Çok güzel, harika.
Bir diğeri de demotive olunan unsurları aslında şirketteki ortadan kaldırmak. Yani ne demek istiyorum? Takımın önündeki üretkenliğinin ya da mutluluğunun önündeki engelleri kaldırmak. Görüyoruz uygulamaları. Bunlar kötü değil ama işte sadece ofiste bir PlayStation olması ya da cumaları happy hour'ların olması okey, motive edici unsurlar olabilir ama bundan daha fazla motive edecek unsur aslında kişilerin, takımların demotivasyonunu sağlayan, yani işlerinde ilerlemesini engelleyen süreç ve uygulamaları ortadan kaldırmak olacaktır. Yani aslında şunu diyorum, motive etmek istiyorsan demotive olunan noktaları çözmen gerekiyor. Ne gibi? Uzun, sancılı onay süreçleri mesela ilk aklıma gelen. Anlamsız kemikleşmiş şirket kuralları gibi. Bunlar üzerinde çalışması gerekiyor çevik liderine. Burada şunu da demiş olduk. Tüm bunları topladığımızda Agile ya da çevik lider hizmet eden bir liderdir dedik. Toparlayacak olursak aslında Agile değerlerin vücuda bürünmüş bir halinden bahsediyoruz. Yani işbirliğini tetikleyebilen, müşteri odağı sergileyebilen, odak yaratan, küçük küçük adımlarla adapte olarak çalışmayı kendisine düstur edinebilmiş ve bunu aslında sistemin içerisinde örnek teşkil edecek şekilde uygulamaya çalışan, sürekli iyileşme bakış açısında olup Kaizen odağını tetikleyen, şeffaflık zemini sürekli iyileştirmeye çalışan, bireylerin gelişimini ön açan, yardımcı olan ve bu anlamda da demotive olunan noktaları, yani engelleri bir bir açan bir liderlik vasfından bahsediyoruz çevik lider deyince.
Harika özetledin.
Zormuş. Ben şimdi anlattıkça yoruldum çevik lideri anlatırken, çok da kolay değil gibi ama aslında liderlik özellikleriyle ön plana çıkan birçok şey tabii ki zaten halihazırda birçok liderlik tanımında var. Bazı noktaları ekstra belki agile perspektifinden altını çizmiş olduk. Hani gözle korkutmak istemem.
Çok büyük bir başlık zaten. Hani bu böyle hani 10 dakikada zaten konuşulacak bir konu değil ama önemli başlıkların, alt başlıkların altını çizmek, bir farkındalık yaratmak burada amacımız. Ben şu soruyu aslında soracaktım. Sen yanıtlamış oldun. Yani genellikle şöyle bir korku oluyor ya çevik dönüşümlerde. Yöneticilerde işte benim pozisyonum elden gidecek ya da ben ne iş yapacağım ya da işte yöneticilik kariyerini hedeflemiş insanların kafası karışıyor.
Evet.
Aslında bir şirkette yapılacak o kadar çok iş var ki hani az önce saydığım işleri ya zaten yapan birilerinin olması çok çok önemli. Yani sistemi iyileştirmek, demotivasyon unsurlarını hani ortadan kaldırmak, insanların gelişimine katkıda bulunmak, koçluk yapmak gibi aslında birçok altında gizli mesaj ben hani de aldım.
Hı hı.
Hani bu yöneticilerin hani canı sıkılmayacak aslında dönüşmek istediklerinde yapacak çok fazla iş var. Zaten bu işlere konsantre olunsa zaten hani daha farklı bir dünya ve kültür bizi bekliyor. Bunu sormak istiyorum aslında. Yani Bu bağlamda geleneksel yönetici profilinden çevik lidere gitmek isteyen bir insanın kendini geliştirmek için sence neler yapabilir? Hani bu bahsettiğin konuları öğrenmek için ve bu yöne doğru yönelmek için, bir vizyon oluşturmak için neler yapabilir?
Sanırım önce şununla başlaması gerekiyor. İşte o eski kasları biraz eritmesi, yani unutması gerekiyor. Özeti bunun şu: çevik lider yönetici değil artık. Yani yöneticiliği bırakması gerekiyor. Çünkü hani dedik iyi bir performans gösteren agile bir organizasyonda yönetimin çoğu aslında agile takımların kendilerince hallediliyor. Bu yüzden de yeni çevik organizasyonlarda yönetim aslında herkesin sahip olması gereken bir yetenek. Sadece organizasyondaki bazı pozisyonların yapacağı bir görev değil artık agile organizasyonlarda. Bunu şöyle de söyleyebiliriz. Yönetmek bir aktivite aslında. Herkesin sahip olması gereken, herkesin olması gereken bir yetenek ve aktivite. Liderlik diye baktığımızda biraz daha fikirlerle ve insanlarla alakalı bir konseptten bahsediyoruz. Yani insanlara vizyon katmak, onların en iyi çıktıları üretebilecekleri ortamı sağlamak, insanların gelişimini tetiklemekle alakalı. O yüzden biraz eski kaslarımızı önce unutarak başlamak gerekiyor. Ne bunlar? Biraz şöyle sayalım. İşte bireyleri ve bireysel katkıları koordine etmeyi bırakması gerekiyor. En çok yaptığı şey klasik yöneticilerin. İş atamayı, işler hakkında rapor istemeyi bırakması gerekiyor. Yine şimdi işleri takip etmeyecek miyiz? İş atamıyorsak iş hakkında rapor istemeyi. İşte şeffaflık. O yüzden orayı vurgulamıştım. Onu şeffaflıkla nasıl yönetebiliriz diye farklı perspektiften ele almak gerekiyor. Konunun uzmanı olarak takımlara sürekli hazır yanıtlarla yön göstermeyi bırakması gerekiyor. Sürekli yön gösterilen takımlar kolay kolay sahiplik duygusunu taşımıyor veya gelişemiyorlar. O yüzden doğru sorularla aslında ufuk açmak gerekiyor. Cevap verirseniz yeni olasılık yaratamazsınız. Soru sorarak olasılık yaratabilirsiniz. O zaman pratiğimizi 180 derece değiştirmek gerekiyor. Ya da bu iş ne zaman biter gibi hani benim çok anlamsız ve sığ, kontrol odaklı görmüş olduğum sorular yerine hedef değeri en kısa yoldan pazarda nasıl test edebiliriz gibi değer odaklı yönlendirmelere dil olarak en azından değişmesi, bakış açısı olarak değişmesi gerekiyor. İşte uzun vadeli detaylı planların başarı getirmediğini, bu yüzden bunları istemenin bir anlamı olmadığını, tam tersine vakit kaybı olduğunu anlaması ve bunu bırakıyor olması gerekiyor. Yani birazcık aslında şunu dedik. Agile değerleri sindirmiş ve hayatına adapte edebilmiş olmalı. Bu yüzden de anti-agile tüm davranışlarını bırakması gerekiyor ki Agile'ın vücuda bürünmüş hali olarak örnek teşkil edebilsin.
Benim gördüğüm bu geçişi yapmaya çalışan şirketlerdeki kişilerin, yöneticilerin karşılaştığı iki tane çok büyük zorluk var. Biraz onlardan da değineyim dilersen. Bir tanesi şu, kendisini değersiz hissetme ve bu korkuyu yenebilme aşaması. Bir diğeri de susmayı ve karışmamayı işte pratik edebilmek. Yani karışmak yerine, cevaplar vermek yerine sorular sorabilme pratiğini edinebilmek. Bu iki tane önemli step var aslında bu dönüşümün içerisinde o anti patern, anti davranışları değiştirirken. İlkine biraz bakarsak biraz onun nedeni şu. Mevcutta yöneticiler çok fazla operasyon içerisinde. Ki ben onlara biraz ustabaşı yöneticiler diyorum. Bu onların suçu değil. Onların tercihi de değildi büyük ihtimalle. Sistem onları oraya getirdi. Yoksa derdim hani birilerine dövmek, suçlamak değil. Sistem değişti ve sistemi tekrar ele almak derdindeyim. O yüzden aslında iyi oldukları bir konuda operasyona devam ederek aslında ustabaşı yöneticilik demiş olduğumuz bir ara kademe bir rol üstlenen kişilerin artık bunu bırakmasından bahsediyoruz. Şimdi bunu bırakınca hem iyi oldukları hem de vakitlerinin neredeyse çoğunu ayırdıkları bir işi bırakmak demek bir anda boşlukta olmak demek. Bu ilk başta böyle oh ya hiçbir işim yokmuş falan gibi hissettirebilir. Ama hiç öyle değil. Bir süre sonra kendisini değersiz hissettiren bir boşluktan bahsediyorum. İşte bu rahatsızlık aslında iyiye kullanabileceğimiz bir şey. Hani biz deriz ya hep önemli değişimler karın ağrısı çekerek başlar. Tam bu da onun gibi bir şey. Bu karın ağrısını biraz da daha önce az önce biraz bahsettiğimiz yöneticilerin işte yapması gereken konulara odaklanmak için efor harcamasına dönüştürmemiz lazım. Yani kendisini geliştirme, şeffaflık sağlama, işte ekibini geliştirme gibi konulara aslında odak kaydırması ve bir anlamda da kendisini ya da görevini en azından baştan yaratması gerekiyor. Şuradan başlanabilir en kısa bir uygulama olarak takvim planlaması ve yapılacaklar odağı yaratmak gerekiyor. Yani takviminizin çoğunu ne dolduruyor? Bu saydıklarımdan antiler mi yoksa yapalım dediklerimiz mi? Bunları nasıl değiştirebiliriz? Bu yolculuk aslında onlara yardımcı olabilir. İkincisi yine çok fazla operasyon içerisinde olduğumuz için cevap üretmek kolayımıza geliyor. Bu ama bu kadar kolay, basit değil açıklaması. Takımların da kolayına geliyor. Ne kolayına geliyor? Cevapları birisinden duyup ilerlemek. Şimdi her seferinde cevap veriyorsanız sahiplenme yaratamazsınız ve gelişimini tetikleyemezsiniz demiştik. O yüzden burada şunu hatırlamak gerekiyor. Takımlar ısrarcı bir şekilde cevap istiyor olsa dahi, ki istiyor olabilirler, bununla çok karşılaşıyoruz. Her ne kadar otonomi desek de takımlar da bunun konfor alanını bırakmak istemiyorlar. Takım farkındalığı ve sahiplendirmesini arttırmak için ben ne sorabilirim? Yani cevap vermek yok, soru sormak. Bu pratikte de istekli ve ısrarcı olmak gerekiyor bu dönüşümü başarılı bir şekilde tamamlayabilmek için diye düşünüyorum.
Harika şeyler söyledin. Çünkü bu tamamen bir zihniyet yapısı değişikliği. Hani bir kültür sürekli yapana değer veriyorsa, hani bizim başaran dediğimiz o tuttuğunu koparan, yapan, hani yapan kadar o ortama katalist olarak katılıp o ortamın oluşmasını sağlayan da çok değerli.
Evet.
Bu biraz pasif bir rol gibi değerlendirilebiliyor ama bu hakikaten bir bilinç seviyesi olduğunu düşünüyorum. Çok çok güzel pratik önerilerde bulundun. Bir de şunu sormak istiyorum. Bu aynı zamanda da bu liderlerin aslında bir dönüşüme de liderlik yapmaları için de bir fırsat. Hani hep diyoruz ya, bu zihniyeti biz liderlerden başlayarak yaymamız lazım. Çünkü ister istemez bir organizasyonda hani insanlar hani tepedekilere bakıp hani onun davranışlarını modelleme gibi bir eğilimi oluyor. Dolayısıyla da aslında çevik liderlik ve değişim liderliği arasındaki bağlantıyı bir sana sormak isterim.
Şöyle, değişim liderliğiyle tam neyi kastettiğimiz önemli burada ama benden şöyle alarak onu cevaplamaya çalışayım. Değişmek, değişime öncülük etme perspektifinden bakarsak, çevik lider sanırım iki konuda değişime yardımcı oluyor diyebilirim. Hani liderlik yapıyor, biraz orayı bir sona bırakayım, belki biraz açarız orayı. En azından yardımcı oluyor diyebiliriz. Bir tanesi dedik yeni olasılıklar yaratmak aslında. Bu anlamda değişime alan açmaktan bahsetmiş olduk. İkincisi de Agile'ın vücuda bürünmüş hali dedik. Temelde Agile'ı ben yenilenebilmek olarak tanımlıyorum. Bu anlamda da yenilenebilmenin vücuda bürünmüş hali olarak değişime rol model oluşturmak. Bununla birlikte aslında çevik lider değişime liderlik noktasında bir en azından yardımcı olabilir diyebilirim. Burada ama değişime liderlik etmekten biraz çekindim. Nedeni şu, inovasyon üretmek çevik liderin görevidir gibi algılansın istemem. Kesinlikle böyle bir şey değil. İnovasyon ekosistemin doğal bir unsuru olmalı. İşte bireylerin tekelinde veya önderliğinde olacak bir şey değil inovasyon. O yüzden inovasyon üretemiyor zaten şirketler ya da yatırmış oldukları kapasite ve yatırımın çok daha geri dönüşünü zayıf alıyorlar. Bireylerin tekelinde veya önderliğinde olmaya gitmeye çalıştığı için. Çevik liderin inovasyon doğuran doğal ekosistemi yaratabilmesi görevi var. İnovasyon yaratması görevi yok. Bu anlamda bu ekosistemi değiştirmek, ilerletmek anlamında evet bir öncülük ve bir yardımcı rolü kesinlikle var.
Süper, teşekkürler. Bu arada katılımcılardan güzel bir soru geldi. Cevap isteyen ekipler için doğru soruları sormayı nasıl öğrenebiliriz?
Çalışıyorum. Genelde sorular bize aslında belirli varsayımlarla birlikte geliyor. Bu varsayımları aslında ilk önce sorgulatmak gerekir. Yani aslında bu sorunun altında çözmeye çalıştığımız ana problem nedir? Sorusuna doğru götürmek, yönlendirmek yardımcı oluyor diyebilirim. O yüzden aslında o sorunun direkt cevabı çok yüzeyde. Zaten o hızlı cevaplar yüzünden de biraz o yeni olasılıkları veya inovasyonu kaybedebiliyoruz. O soruyu bir park edip o soru niye oluştu diye biraz daha köke gidip o kökte bu soruyu tetikleyen ana unsurları, ana ihtiyacı anlamaya çalışmak veya bizim üretmeye çalıştığımız değer, yaratmaya çalıştığımız fark, çözmeye çalıştığımız problem nedir gibi sorularla birlikte tekrar o problem ya da fırsatı dillendirmelerini sağlayıp üzerinde peki bunu çözmek için ne gibi alternatiflerimiz var sizce? Bu alternatiflerin artıları eksileri neler olabilir? Peki en kısa bunları nasıl test edebiliriz? Gibi soru silsilesiyle aslında beraber bir fikir teatrali yapılabilir ve bunu birkaç kere yaptığınızda zaten aslında ekiplerin de bunu size gelmeden kendi yapmaya başladığında genelde göreceksinizdir diyebilirim.
Harika. Yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz. Demiştim ben bir anda geçiyor <laughs> anlamıyoruz diye.
Ne kadar hızlı. Evet ya.
Hakikaten.
Haklıymışsın.
Çok çok güzel bilgiler paylaştın. Hani liderlikle ilgili, hani gelenekselle olan farkı, liderden ne bekliyoruz, hani pratik önerilerde de bulundun. Bence çok güzeldi. Son olarak neler söylemek istersin bu konuyla ilgili? Sonra da programı kapatabiliriz.
Belki şeyi söylemek lazım. Hiçbir organizasyon içinde bulundurduğu liderlerin perspektifleri ve dünya görüşlerinden öteye evrilemiyor. O yüzden de bu evrimleşmek için bireyin evrimleşmesi çok önemli. O yüzden aslında belki özetle şunu liderlerde tetiklemek çok önemli diye düşünüyorum ben. Entelektüel kapasiteye yatırım yapmak. Bu biraz kötü olduğumuz, ülkece zayıf olduğumuz bir konu. İşte şunları duymak istemiyoruz. Çok yoğunum, bir tam günlük eğitime katılamam diyen yöneticiler. Bunlardan olmayın. Çok yoğunum, kitap okuyamıyorum demeyin. Çok yoğunum, konferanslara ya da dış topluluklara zaman harcayamam demeyin. Ya da çok yoğunum, takımımla görüşemiyorum demeyin. Bunlar dinozorlaştıran unsurlar insanları. Kapatan, gelişimin önünü engelleyen unsurlar. O yüzden bunları demek yerine entelektüel sermayeyi nasıl arttırabiliriz'e odaklanmak, bireylerin gelişimi, bireylerin gelişimiyle tetiklenecek organizasyonel gelişim ve evrimleşme zaten çevik olmak olarak, yani yenilenebilmek olarak karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum.
Valla o kadar nefis bir mesaj verdin ki üstüne ekleyecek tek bir sözüm yok. Ağzına sağlık. Davetimi kabul ettiğin için çok çok teşekkür ederim.
Teşekkürler Meral.
Bu arada 2 tane kitabın var. Hani onları da ben hani söylemek istiyorum. Scrum bir dönüşüm hikayesi, Agile Proje Yönetimi. Bunu okumadım. Ama diğer kitabını hani hediye etmiştin, onu okudum. Usta Sorulara Uzman Cevaplar, Emin Gürbüz'le birlikte yazdı. Türkçe kaynak pek yok arkadaşlar.
Doğru.
Hani ben o yüzden bu tarz Türkçe kitapları özellikle yayında paylaşmayı çok seviyorum. Alın, okuyun, dolu dolu su gibi okunacak hani eserler. Tekrardan çok çok teşekkür ediyorum Mehmet. Çok çok keyifli bir sohbetti.
Teşekkürler.
Defalarca ders niteliğinde de dinlenecek bir bence şey oldu, yayın oldu.
Benim için de. Estağfurullah. Çok teşekkürler. Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi benim için de.
Bir sonraki Canlı ve Çevik'te görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Görüşmek